Herkese merhabalar. Bugün sizlere SPSS'te girmiş olduğumuz hatalı verileri nasıl düzeltebileceğimizi gösteren bir demonstrasyon sunacağım. Elimizdeki 11 maddelik ölçeğin 0, 1, 2, 3 şeklinde puanlanması gerekirken datayı 1, 2, 3, 4 olarak girdiğimizi düşünelim. 11 maddelik bir ölçek olmuş olsun ve buradaki her birini tek tek düzeltmeyle zaman kaybetmemeniz adına burada transform tuşuna basıyoruz. Recode into same variables. Ondan sonra ilk maddeden başlayarak arkadaşlar son maddeye kadar en alta gelip de shift tuşuna bastığınız zaman hepsini seçmiş oluyor. Şimdi eski ve yeni değerleri tanımlayacağız. Old value kısmına eski değeri 4, yeni değeri 3'ü, 3 yerine 2 olacaktı. 2 yerine 1'i Add tuşuna basmanız gerekiyor her seferinde. 1 yerine de 0'ı bastığımızda arkadaşlar Continue dediğimizde ve OK tuşuna tekrar bastığımızda bakın 1'den 11. maddeye kadar 4 gördüğü yeri 3, 3 gördüğü yeri 2, 2 gördüğü yeri 1 ve 1 gördüğü yeri 0 yazmış olduğunu görüyoruz. Tekrar datasetimize döndüğümüzde bakın artık 1, 2, 3, 4 değil de 0, 1, 2, 3 şeklinde bir datasetine dönüşmüş olduğunu göreceğiz. Sonra tekrar Variable View kısmına geçip de burada arkadaşlar bunları tek tek düzeltmiş olmanız gerekiyor. Kesinlikle katılmıyorumu 0 olarak düzelteceğiz ve Change tuşuna basacağız arkadaşlar. Katılmıyorum 1 olacak. Katılıyorum 2 olacak. 4 yerine de 3 yazacağız. Çünkü ölçeğimiz 0, 1, 2, 3 şeklinde puanlanan bir ölçekti. 4'ü bu şekilde hatalı yaptığınızda basit bir şekilde çıkartabilmeniz mümkün. OK tuşuna bastığınızda şu anda datasetimiz düzelmiş durumda. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.